Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz abi. Elim şey yani ıslak.
Ne ya?
O rica ederim.
Ya bir dakika dur abi ya. Bir, bak abicim.
Ben öpeyim. Ben sizi öpeyim abi.
El öpmekle dudak aşınmaz.
Tamam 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 sağ ol.
Fazla terleyen adam kaşınmaz.
Değil mi?
Ver şu elini bakayım bir öpelim önce.
Ha.
Oh!
Sağ ol. Allah berfedar etsin.
Buz gibi, buz gibi soğuk sudan çıkmış değerli dostlar.
Allah seni elleriyle böyle öpenler nasip, nasip etsin.
Amin cümlemizi. El öpülmeyi hak ederiz inşallah. Sen el öpülmeyi hak etmişsin.
Sağ olun. İnşallah, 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 inşallah.
Şimdi annem oradan bir dua dedi. Ne dedi? El öpenlerin el öpenlerin çok olsun.
Çok olsun.
He, sağ ol.
Ha.
Açların tok olsun.
Tabii.
Evet.
Sana yanlış yapanlar yok olsun.
Tamam. <laughs>
Ha değil mi? O da evet, evet, evet doğru.
Nasıl söyledim?
İyi, tam yerinde dedim.
Tam yerinde dedim. Değerli dostlar, Ulugöl'den aşağı doğru iniyorduk.
Evet.
<laughs> Bir baktık pırasa yıkıyorlar.
Evet.
Kapıyı açtık, daldık. Her şey doğal bizde. A
Ama bu da olmayınca olmuyor. Yapıyoruz bunu devamlı.
Kamera mı alıyor? Kameraya mı çekiyorsun?
İhtiyacımız.
Bilmiyorum ne yapıyoruz bu?
Benim engellim var. O şeylim ne? Onu da çıkartayım dışarıdan da alın.
Evlat mı var?
Sandalye, sanda, sandalyede engellim var.
Öyle mi?
Babası geçsin de onda.
Evlat mı?
Evlat evet.
Oğlum.
E getir.
Getir al, al.
elli üç yaşında.
Gel gel. Al da gel.
Gel ya, al gel ya.
Ha buraya getiriyor getir. O da onu da alsın bakalım.
Al gel ya.
Meraklı böyle şeyler.
Al gel. Anne sen ne yapıyorsun burada?
Turşu yapacağım.
Ne turşusu?
Pırasa.
Pırasa turşusu.
Hı hı.
Bunu bahçeden mi topladınız, aldınız mı?
Bahçeden söktüm.
Ha, sizin kendi bahçeniz.
Kendi bahçeme.
Bunu söktün, şimdi turşu yapacaksın.
Hı hı. Haşlayacağım.
Oh, güzel.
Ondan da suya koyacağım. Ondan sonra da turşu yapacağım. Yayık bir daha.
Ondan sonra yiyeceksin.
<laughs>
Yaz boyu yiyeceksin, öyle mi? İsim ne anne?
Ayşe Işık.
Ayşe Işık. Etrafına ışık saçıyor şimdi Ayşe abla.
<laughs>
Oho! Adamsın! Adamsın! Nasılsın? İyi misin? İyi misin?
İyiymiş.
İyisin. İsmi ne?
Ayhan.
Ayhan. Ayhan Işık gibi yakışıklısın be.
Ayhan Işık zaten e, benim küçük biraderim vardı.
He?
Öldü, o verdi. Ayhan Işık'ın adını verdi.
Aa şey gel abi gel, Ayhan Işık mevzusuna girelim. Gel şöyle bakalım. Evet değerli dostlarımız, Ayhan kardeşimiz.
Evet. Dedi ki ben Ayhan,
Üşümesin ha, şöyle güneşe alıver.
Ayhan Işık'ın ismini vereceğim.
Durur mu? Ne koyacağız onun altına?
Yok, durur şöyle yan durdu mu durur.
Durur mu?
Evet.
Oh.
Durur böyle.
Ne haber Ayhan? İyisin. Ayhan Işık'sın. Mutlusun. Huzurlusun. Keyiflisin. Hayatı seviyorsun. Ama cennetlik be abi be.
Havali geçirdi.
İnşallah.
Şimdi hani değerli dostlar, hani deriz ya anneye babaya e, üf bile demeyen, annesine babasına hizmet eden, annesinin babasının rızasını alan cennete gider deriz ya.
Havali.
Değil mi?
Burada da burada da baba ve anne Evladın rızasını alıyor.
Elimizden geleni yapıyor. Ne yapalım Allah'tan ya.
Senin isim neydi abi?
Hasan benim ismim.
Hasan abi de e, evladının rızasını alıyor. Ayhan kardeşimiz rızasını alıyor.
Evet, evet. Ne yapalım?
Bu da böyle bir görev değil mi abi?
Aynen öyle, aynen öyle. Bu kadar.
E, başka çocuk var mı?
Var İstanbul'da onlar.
İki kız iki oğlumuz daha var.
İki kız iki oğlan daha var.
Bunlar da Ordu'da, kimisi de
Kız.
Ama Ayhan maşallah enerji dolu ya.
İstanbul'da.
Yok onun şeyi var. Sadece böyle şey var. Akılda bana akıl veriyor. Baba şunu yap, bunu yap diye bana
Bu bir havali geçirdi de.
Öyle mi?
söylüyor. Onlara söyler.
Havali geçirdi bu.
Ne zaman rahatsızlandı Ayhan kardeşimiz?
Bu doğduğundan beri.
Bu yedi aylık felç vurdu bu. Yedi aylık o zaman
Yedi aylıkken.
Yaşa bebek değil.
yetmiş birde doğdu, şeyi yoktu o zaman. Doktor yoktu memlekette. Çok şükür şu günlerimiz o kadar iyi ki gelinlerimiz, gidenlerimiz mesela birbirimize hizmetlerimiz çok iyi yani.
Ha.
Şu günlerde doğmamız lazımdı yani.
Eyvallah abi ya.
He, çok erken doğduk ama vaziyet bu abi.
Pahalılık da var hem de çare de var.
Ayhan ne yapıyorsun? Şenliklere falan gel ara sıra ya.
Abi, ha, abi,
Araba yok.
Biz seni alır getiririz.
Sağ olun.
Ben seni alır getiririm. Ona göre yani.
abi, abi,
Ne de diyor?
Araba, araba alacağım.
abi, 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 abi,
Araba halledeceğiz. Normal arabası var mı kardeşimin? Var değil mi? Bunu da sen mi yaptın? Ne yaptın?
he,
Bunu ben kendim bu şekilde ayarlamasam olmuyor. Bıraktım mı yerden kalkamıyor.
he,
Nasıl mutlu oluyorsun değil mi be?
Muhtarı, köyümüzün muhtarı Hamza Güney aldı bu arabasını bunu.
Cansın can ya. Can, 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 can. Vallahi can ya. Ha bunu sen kendin yaptın abi.
He, ne yapayım?
Hamza Güney akülü ara, akülü araba aldı Hamza Güney.
Ne, neden böyle yaptın?
Çünkü bu tahtanın birini alıyor şimdi, ihtiyacını yaptırıyor.
Var da.
Ondan sonra da temizledikten sonra buraya koyuyor.
Bu düştüğü yerde kalıyor bunun sahibi.
Eve, içeri, dışarı taşımaya kolay oluyor yani.
Ha, Hamza, Hamza Güney abi de
Banyosunu falan yaparken.
Hamza Güney akülü araba aldı.
bölgemizin önde gelen iş insanlarından. Süleymaniye köyüne, Ordu Gölköy'e çok büyük hizmetleri var.
Allah çok
Akülü arabasını Süle Hamza abi mi aldı?
He, Hamza
Hamza Güney aldı.
Recep kışına
Güney.
Hamza Güney'e bir teşekkür et şuradan.
aldı. Bir de daha var yoksa.
Hello, hello, hello,
Teşekkür ediyorsun. Ellerinden mi öpüyorsun Hamza abinin? Sen şimdi benden iki yaş büyüksün.
Yine gitti.
Tamam mı?
hello,
Sen yetmiş birliymişsin, ben yetmiş üçlüyüm.
me,
Sen benden büyük olduğun için ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun?
ah, hmm,
Senin Allah'ın izniyle oh, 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 o güzel elinden öpüyorum. Sen böyle hayata pozitif bakmaya devam edeceksin. Aslan gibi Allah'ın izniyle, tamam mı?
why,
Hamza bunu yakaladığında zaten onu uçuruyor bir, bu yana öpüyor, sen dediğin gibi aynen o yana bu yana koşturuyor.
Atlatmaz zaten. Çocukları da kendi de Allah söylesin.
Bunu hırsını almadan bırakmaz Hamza zaten.
Eyvallah abi.
Evet. Çok
Allah
Evet,
sağ olsun.
iyileri, iyi niyetlerini.
sen şimdi burada bir güneşleniyorsun. Ben şimdi bu babaya ve anneye soracağım. Aşk var mı diyeceğim. He? Seviyor mu bunlar birbirini?
he,
He? Seviyorlar değil mi? <laughs> Nasıl mutlu oluyor ya? <laughs> Aşık bunlar ya. Bunlar var ya bunlar. <laughs> Cansın sen var ya Ayhan ya.
Bir, bir durumum varsa çok mutluyum ailemle yani.
Allah Allah.
Bazısı ailesini dışlar, bakmaz. Yani aile bir insanın varlığıdır yani.
Eyvallah.
He, bu varlığı diyor aynı.
Ama çok mutlu oldu bak aşk var mı deyince.
Evet tabii.
Sen şöyle güneşleniyorsun.
Oldu.
Geliver şöyle. Abi şuraya bir yanaş bir daha dur. Sizinle muhabbet edeceğiz.
Onu
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.